Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gamer Pars kanalının ilk videosunu çekeceğiz. Bu Atari tanıtım videosu arkadaşlar. Arkadaşlar, Atari'mizi şuradan açalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu şeyin içinde tam 20.000 oyun var. Şöyle açmalı kapamalı. Arkadaşlar, bu küçük şeyde konsolların Bluetooth'la bağlanmasını nasıl sağlıyor arkadaşlar? Arkadaşlar, konsolların şurasında böyle bir tane düğme var. Onu şuraya çevirip konsol açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da bunun kablosu arkadaşlar. Arkadaşlar, güle güle, başka videoda.